Yeni videolar için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
Kınık Obası'na
Nihayet aramızdaki satranç sona erdi.
Sencer'in anası Başulu'yu ziyarete gittim.
Taşlar devrildi, her bir şey ayan oldu.
Ne oldu Hacı? Niye yay gibi gerildin?
Kendi ellerinle yenildin Sabah.
Yoksa sırrınız ifşa oldu diye mi?
Eh, kitabı götüreceğin Seyyiduna şarlatanının da sonu geldi.
Emin olun ki başka bir yol olsaydı zinhar düşünmez o yolu tercih ederdi.
Bir şey ayan oldu, o vakit iyi belli.
Şimdi siz bu sırrı bugün aşikar ederseniz devlet için büyük tehlike olur.
Seyyiduna benim.
Başulu'ya söylediğimi sana da söyleyeyim.
Batınilik görünmeyene vakıf olmaktır.
Ben bugüne kadar Melikşah'tan hiçbir şey saklamadım,
İndi anladın mı ihtiyar kurt?
saklamam.